Kamburluk genetik mi yoksa alışkanlık mı? Benim kamburum var ve genetik asla egzersizle düzelmez ya da herhangi bir yöntemle düzeleceğini sanmıyorum gibi etrafınızda duyduğunuz bazı söylemler olabilir. Ama iki bin dokuz yılında yapılan çalışmaya göre genetik sadece bu işin yüzde yirmilik kısmını oluşturuyor. yüzde yetmiş sizin özellikle boyun ve belinizden aşağıya kadar uzanan kas gruplarının zayıflığından, gün içerisinde duruşunuza dikkat etmeyip sürekli göbeği öne atıp kamburunuzu çıkarmanızdan ve gün içerisinde yine sırt kaslarınızı aktive edecek egzersizleri yapmamanızdan kaynaklanıyor. Bu çalışmalara bakıldığında erken dönemde eğer egzersizlerle duruşunuzu düzenleyebilir, sırt kaslarınızı, boyun kaslarınızı güçlendirebilirseniz hem kamburluğun ilerlemesini durdurabilir hem de aslında duruşunuzu düzeltmek yönünde çok ciddi adımlar atabilirsiniz. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bu gibi kısa ama etkili bilgilere ihtiyaç duyuyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.